Başkan dedi ki kesinlikle burada kopya yok. Böyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Burada kopya yoksa problem de yok. Süreci <clears throat> isterdik ki böyle yönetmesin. Süreç başarılı, süreci başkan iyi yönetememiştir.
Bunu söylemek istiyorum. Evet.
Erdoğan seçimden sonraki yeni anayasa sürecine ve başkanlık sistemine ilişkin görüşlerini de açıkladı.
Ve bu çalışmada ben başkanlık sisteminin daha isabetli olacağı kanaatindeyim. Ellerinden gelen bütün tedbiri aldılar.
Peki Erdoğan'ın aklında Cumhurbaşkanlığı ya da başkanlık var mı?
Bir siyasetten ayrılmayacaksınız ama bir gönlünüzden Cumhurbaşkanlığı geçiyor mu?
Başbakan ısrarlı sorulara rağmen düşüncesini açıklamadı.
Şimdi Ali Bey, <laughs> tabii sen çok uyanıksın da <laughs> ben senden geri kalmam böyle.
Peki hadi bakalım.
Kusura bakma.
Ve çılgın projenin Montreux Boğazlar Sözleşmesi açısından sorun olacağı eleştirileri.
Biz şunu söylüyoruz.
Erdoğan'ın yanıtı netti.
Bizim bağımsızlığımızın üzerine kimse gölge düşüremez. Yani Kanal İstanbul bizim bağımsızlığımızın, İstanbul'da yapacağımız bir düzenlemenin bir ürünüdür. Daha işin başında şu anda satın alındı. Çıktı bir tanesi mesela diyor ki ben 30 milyar dolar vermeye hazırım.
Yabancı.
Hayır yani.
Yerli.
Evet. Burada sadece kanal olmuyor ki, kanalla beraber tabii oradaki o yapılanmayla vesaire dedik, o kadar ucuza değil dedik yani biz.
Başbakan bedelli askerliğe Genelkurmay'ın olumsuz baktığını ve muhalefet partilerinin de askerlikle ilgili seçim vaatlerinde daha ölçülü olması gerektiğini söyledi.
Biz tabii Sayın Kılıçdaroğlu gibi değiliz. Sayın Kılıçdaroğlu'nun sırtında küfe yok. Bizim sırtımızda küfe var. Silahlı kuvvetlerle herhangi bir bu işi görüşmeden bu tür bir açıklamayı yapmasının sorumluluğa ters düştüğü inancındayım. Gittiğim her yerde bize şunu söylemişler, şunu söylüyorlar.
Ne diyorlar?
Diyorlar ki ben fakirim, benim param yok ve ben oğlumu askere göndereceğim. Parası olan oğlunu askere göndermeyecek. Peki bu ayrımı nasıl çözeceksiniz? Yani bir tarafı çözeyim derken bir başka tarafı yıkmamak gerekir. İşte aynen şu anda şehit annelerinin gidip Sayın Kılıçdaroğlu'nun yakasına yapıştıkları gibi.
Verdiği tepki.
Ve yapımı da yıkımı da tartışmalara neden olan Kars'taki anıt. Erdoğan sanat eseriyle ilgili olumsuz bir yaklaşımının olmadığını ancak yerinin yanlış olduğunu söyledi. Ve ucubeden sonra heykele bu kez de heyula dedi.
Orada camiler, kervansaraylar vesaire var. Onların yanında bir heyula oraya dikecek olursanız zaten buna aslında yasalar bile müsaade etmiyor.
Arnavutköy Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin açılışını yaptı. Açılışın ardından hastaneye girdi ve hastaları tek tek ziyaret etti Erdoğan.
Evet, mide hepsi. Hepsi var. Sende olmayan bir şey kalmamış.
Hastalarla sohbet edip hal hatır soran Başbakan bu ziyaretten sonra Sultanbeyli'ye miting alanına doğru yola çıktı. Yoğun ilgi vardı Başbakan'a. Vatandaşlar Habibler'de konvoyun önünü kesince Erdoğan bir kahvehanede mola verdi. Çay içip simit yiyen Başbakan sohbet etti, sorunları dinledi.